Yönetimsel anlamda çok büyük bir değişim, dönüşüm başlıyor. Herkes için, hepimiz için, tüm dünya için. Protestolar, isyanlar kolektifte yaşanıyor olacak. Liderlerin değiştiği, dönüştüğü dönemlere şahit olacağız. 20 Nisan sonrasına baktığımızda liderlerden, Cumhurbaşkanı adayı olan da liderlerden doğum haritasında stationary gezegeni olanın daha şanslı olacağı bir döneme de işaret ediyor. Geçmişte mecliste çok konuşulan bir dönem, belki belli bir dönemlerde milletvekili yapmış, aktif olmuş bir kişinin tekrardan vekil seçilmesi ve bunun çokça konuşulması gündemde olacak. Ondan sonraki 1,5-2 ayımızı, gündemimizi finansal ve maddi konular da etkileyecek. Özellikle 23 Nisan'dan sonraki dönemde finansal manipülasyonlara açık bir dönem. Her duyduğunuza inanmayın, kendinizi sağlama alın. Selamlar herkese. Ben astrolog Elvan ve Yılmaz Morgül gömleğimle sizlere Nisan ve Mayıs aylarında neler yaşanacak? Hem ülkede hem dünyada bu tutulma hattına girdiğimiz noktada neler yaşayacağız? Çünkü iki tutulma arka arkaya olacak. Bunlardan bahsedeceğim. Hadi bakalım. Önemli kehanetlerim var. Ben kehanet yapmayı bıraktım ama bu Nisan-Mayıs ayı için bir iki etmem gereken laf var. Bunlardan biraz bahsedeyim. Çünkü herkes çok merak ediyor. En azından kolektife de bu bilgiyi vermiş olalım. Şimdi efendim, Nisan 20'de çok önemli bir güneş tutulması var. Hibrit bir güneş tutulması ve 29 derecede anaretik bir güneş tutulması. Ve bu güneş tutulması Türkiye'nin 11. evinde gerçekleşecek. Bu ne demek? 10. evin sonu 11. evinde. Yani yönetimsel anlamda çok büyük bir değişim, dönüşüm başlıyor demek. Nisan 20 itibariyle ki ayak seslerini, adımlarını Nisan başı itibariyle duyacağız aslına bakarsanız. Ve 1,5 yıllık bir değişim dönüşüm döngüsü başlayacak. Herkes için, hepimiz için, tüm dünya için. Koç enerjisi dünyada ve gökyüzünde, işte dünyada ve gökyüzünde, yeryüzünde hakim olmaya başlayacak. Türkiye'de de. Bu ne demek? Şimdi kolektifin haklarını savunmak hep o Satürn Kova, Jüpiter Kova enerjisiydi. 2020 yılından beri aslında değişip dönüştüğümüz nokta. Burada herkesin bireysel hakkını da savunacağı, hakkını arayacağı bir dönemden ve zaman zaman bunu tabii gölge yanıdır Koç'un, kaba kuvvetle çözmek isteyeceği bir enerjiden de bahsediyoruz. Oraya düşmemek gerekiyor, gölge tarafına. Fakat bunları da yaşayacağız. Yani protestolar, isyanlar kolektifte yaşanıyor olacak. Dediğim gibi yönetimsel çok büyük bir değişim enerjisi tüm dünyada. Liderlerin değiştiği, dönüştüğü dönemlere şahit olacağız. 20 Nisan sonrasına baktığımızda Merkür'de Boğa'da retro, bakın Mayıs ayında çok önemli bir tutulma var. 20 Nisan'da Güneş tutulması var Koç burcunda. Hemen ondan zaten 15 gün sonra önemli bir dolunay aslında. Dolunay, büyük bir dolunay, o yüzden tutulma diyoruz ay düğümlerine yakın olduğu için. Akrep burcunda bir ay tutulması olacak 5 Mayıs'ta. Özellikle de bireysel anlamda da şunu söyleyeyim. Boğa burçları bakın sizin son tutulmanız, akrep burçları artık son tutulmanız, yani son 1,5 yıldır boğalar ve akrepler oldukça sancılı ve büyük bir değişimin içerisindeler. Öyle bir dönemin içerisindeler ve Mayıs'taki bu tutulmayla artık bir kapanış dönemi. Ve Türkiye de Akrep Burcu biliyorsunuz ve Türkiye'nin de Venüs'ünün üzerinde çok güçlü bir tutulma olacak. Türkiye'nin kadınlarıyla ilgili çok büyük bir değişime gireceğiz. Ve size şunu söyleyebilirim, bence seçimlerle ilgili de aslında kadınların değiştireceği bir seçim olacak. Yani kadınların sonucunu değiştireceği, belki de çok etken olacağı ya da şöyle bir şey söyleyebilirim aynı zamanda. Çünkü özellikle Mayıs ayındaki tutulmada şunu görüyoruz. Merkür Boğa'da retro ve Türkiye'nin 11. evine geliyor. Yani parlamento bölgesine geliyor ve burada daha fazla kadın ağırlığının görüleceğini seçimlerle birlikte. Parlamentoya giren kadının sayısının çok daha fazla olacağını, çok daha etkili olacaklarını, güçlü olacaklarını da görebiliriz. Türkiye kadınlarıyla ilgili, kadınlara verilen haklarla ilgili geçmişte yaşadıkları travmatize konuların üstünün tekrar açılması ve bunların üzerine gidilip bunların değişmesi, dönüşmesi dönemine girecekler diyoruz. Ve şöyle bir kehanetim var. Yani kehanet demem ama öngörü, hani böyle çok büyük, korkunç, başımıza bilmem ne yağacak gibi bir şey değil tabii ki de. Bu lütfen videoyu içiniz ferah bir şekilde izleyin. Çünkü astroloji bir olasılık ilmidir. %100 netliği yoktur. Bunların hepsi öngörüdür. Kişisel öngörü ve astrolojik olarak da öngörülerimizdir. Bunu unutmayın ve insan zihninin aslında kendi gerçekliğini yarattığını da unutmayın. Neye koşullanırsanız o gerçekliği de yaratırsınız. Bu noktada lütfen negatif konuşanlar yerine daha pozitif söylemleri olanları dinlemeye çalışın ki zihninizi de iyileştirin, bedeninizi, ruhunuzu da iyileştirin. Merkür Retrosu Boğa'da ve 11. evinde Türkiye'nin gerçekleşecek tutulma anında. Dediğim gibi Nisan'daki tutulma da bunu tetiklemeye başlıyor. Çünkü Merkür gölgede olacak o tutulmayla birlikte. Hatta stationary pozisyonda ve bu ne demek biliyor musunuz? Size şöyle bir bilgi vereceğim. Liderlerden, Cumhurbaşkanı adayı olan da liderlerden doğum haritasında stationary gezegeni olanın daha şanslı olacağı bir döneme de işaret ediyor. Artık liderlerin haritalarında astroloji öğrencilerin bir zahmet inceleyin. Durağan gezegeni olan, hadi size bir bulmaca, bir lider var. Onun daha da etkili ve güçlü olacağını göreceğiz. Hatta Satürn'ü durağan, bunu da söyleyeyim. Belki bunu bir Instagram videosunda sonrasında açıklarım.
Siz biraz yorumlarınızı yapın. Kim bu acaba? Geçmişte bu seçimlerle birlikte, çünkü iki tutulmada aslında Türkiye'nin seçimine denk geliyor ve daha önce de yine böyle tutulmalarda 1935'li yıllarda buna benzer bir tutulma gerçekleştiğinde, özellikle yanlış hatırlamıyorsam yılını, Satürn'ün balık enerjisinde aktif olduğu bir dönemde kadınların ilk defa milletvekili seçilme hakkını elde ettikleri bir dönem olmuş ve meclise kadınlar girmiş. Kadın egemenliğinin, kadın gücünün ya da kadın kararının önemli olduğu bir dönem olacak, başlayacak benim öngörüm. Ama bunun dışında geçmişte mecliste çok konuşulan bir dönem, belki belli bir dönemlerde milletvekili yapmış, aktif olmuş bir kişinin şu an olmayan tekrardan vekil seçilmesi ve bunun çokça konuşulması gündemde olacak. Bu seçimin en önemli noktalarından biri arkadaşlar. Ve milat olacak sebebi şu, Uranüs bağlantılı bir tutulmadan bahsediyoruz. Uranüs'ün her iki tutulmada da, yani Koç'taki o 29 derece anaretik 20 Nisan'daki tutulma ve 5 Mayıs'taki Akrep Burcu'ndaki ay tutulmasında da şunu görüyoruz ki Uranüs'ün ay düğümlerine, Güneş'e kontağından dolayı maddi konuda, finansal konularda çok ani yükselimler, çok ani düşüşler, çok zikzaklı bir süreç olacak. Ben bunun 15 Nisan'dan sonraki dönemde çok fazla konuşulacağını düşünüyorum ve ondan sonraki 1,5-2 ayımızı, gündemimizi finansal ve maddi konular da etkileyecek. Parlamento ile ilgili çok büyük köklü zaten seçimler var. Ama bir önceki döneme göre çok büyük köklü değişimleri de göreceğimizi işaret ediyor. Yeni başlangıçlar demek, yeni liderler, yeni güçler, yeni güç odakları demek aslında bu iki tutulmada Türkiye için, dünya için de dediğim gibi bireysel hakların da ön planda olacağı, kolektif protestoların 29 derece koç enerjisi olduğu için inşallah yaşanmasın, temennim o. Birkaç ülkenin birbiriyle dalaşması ve bunun işte ay ben sana işte yani saldırılarla, patlamalarla gündeme gelmesi, çatışmalarla gündeme gelmesi söz konusu olabilir. Ya da şu an devam eden bir savaşın tekrar daha da alevlenmesi de söz konusu olabilir. Alevlenmesiyle birlikte aslında savaşı yöneten liderlerin de değişimi ve onlarla ilgili de büyük olaylara şahit olacağız diyorum. Dediğim gibi benim düşüncem dünya üzerinde de yine Venüs ikizlerde olacak ve Venüs ikizlerde biraz daha Betelgeuse hattına yaklaşıyor tutulmalarda. Bu ne demek? Aslında kadınların kendilerini daha net ifade etmek isteyeceği, kendi haklarını, bireysel haklarını daha fazla savunmak isteyeceği, kadın liderlerin de ön plana çıkacağı dünya üzerinde güç savaşları ve güç dengelerinde bir süreç ve aynı zamanda Merkür Retro olduğu için özellikle 23 Nisan'dan sonraki dönemde finansal manipülasyonlara açık bir dönem. Her duyduğunuza inanmayın, kendinizi sağlama alın, paranızı, pulunuzu yine sağlama ve garantiye almanızı size bir yatırım tavsiyesi değildir ama tavsiye, yani Yatırım tavsiyesi değildir demek gerekiyormuş adetten ama kendinizi garantiye alın arkadaşlar. O boğa enerjisi bir anda hızlı inişler ve çıkışlar piyasalarda sebep olacak diyorum. Yani biraz istikrarsızlık söz konusu olabilir şu 1-2 ay. Evet, beni bu kadar ay haber sunacağım ayol neredeyse. <laughs> Bu kadar ciddi şey niye ben? Ben bir anda İtalya'dan, Hindistan'dan buraya geldim. Aa, bir şey daha söyleyeceğim. Bu önemli. Hindistan'da bir Vedik astrologla konuşmuştum ve özellikle Türkiye'nin yaşadığı hem bu deprem döngüsü, bu süreç bu nasıl geçecek, finansal, ruhsal olarak ülke nasıl atlatacak, hem işte 2023 yılını sorduğumda şimdi şöyle bir dönem var. Vedik astrolojide belli daşalar vardır. Yani belli zamanlar vardır işte. Kişinin gezegen daşaları vardır. Türkiye şu an Satürn daşasında 2023 yılı boyunca. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu Vedik astrolog'tan da aldığım bir bilgiydi. Onunla da oturup konuştuk ve Türkiye'nin haritasına baktırdım. Türkiye 2023 yılında kendi karmasını deneyimliyor. Deneyimlemeye devam edecek ve bu ülkenin değişim dönüşüm döngüsü aslında bir doğum sancısı gibi de düşünün. 2024 Ocağa kadar sürecek. Sonra o Satürn daşasından aslında çıkıyor. O daşadan çıktığında da karmik olarak hak edişlerini, bedellerini ve ödüllerini alarak o döngüyü tamamlayacak ve ne demektir aslında bu ülkece bireysel anlamda daha fazla sorumluluk almamız gereken, vatandaş olarak da kendi sorumluluğumuzu, haklarımızı, insan olarak da sorumluluğumuzu almamız gereken bir dönemden bahseder. Bütün bir yıl için, Türkiye için bu geçerli ve burada önemli iki tutulma hattındayız. Hadi bakalım. Nisan-Mayıs hepimiz için hayırlı uğurlu olsun efendim. Benden bu kadar. Görüşmek üzere.